Çocuklar, doğal sayılardan devam ediyoruz. Bugünkü konumuz doğal sayılarda basamak isimleri. üç basamaklı doğal sayılarda nokta nokta farklı basamak vardır. Adı üzerinde çocuklar, üç basamaklı doğal sayılarda üç farklı basamak vardır. Birincisi, düşünün sayının en küçüğünden, en küçük basamağından başlayalım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı, değil mi? Şimdi bunu bir örnekle açıklayalım. yüz kırk sekiz sayısının basamak isimlerini öğrenelim. En küçük basamak ismimiz şurası, değil mi? Burası hangi basamak? Birler basamağı. Şurası onlar basamağı. Şurası da yüzler basamağı. Örneklerden devam ediyoruz. Aşağıda rakamları verilen doğal sayıları yazalım. Şimdi yüzler basamağı yedi vermiş, onlar basamağını iki vermiş, birler basamağını da üç vermiş. Bu üç basamaklı değil mi? Birler, yüzler, onlar ve birler diye üç basamağımız olduğu için biz önce üç tane basamak çizgisi çiziyoruz. Burada karışık halde de verilmiş ama düzenli halde de verilebilir. Buna dikkat edin. Yüzler basamağı yedi. Şurası birler basamağıydı, onlar basamağıydı, yüzler basamağıydı. Yüzler basamağı yedi. Onlar basamağında iki var. Hemen onlar basamağına ikiyi yerleştirdik. Birler basamağı da beş. Birler basamağına da beş koyduğumuzda sayımız yedi yüz yirmi beş olur. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Burada karışık halde verilmişti. Burada bakalım nasıl verilmiş. Dikkat edelim. üç tane basamağımız var bizim. O zaman üç tane basamak çizgisi çizelim. Karıştırmamak için. Burası hangi basamaktı? Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağıydı. Şimdi buna göre yerleştireceğiz. Birler basamağı dört demiş. Birler basamağına dört rakamını yazdık. Yüzler basamağı dokuz demiş. Yüzler basamağını bulduk ve dokuz yazdık. En sonda onlar basamağı sıfır demiş. Onlar basamağına da sıfır yazdık ve sayımız kaç oldu? dokuz yüz dört. üç basamaklı doğal sayılarda birlik, onluk ve yüzlük. Birler basamağı çocuklar hatırlayın. Birliklerden oluşur.
Hatırlayın, modellemelerde birliklerden oluşur. Onlar basamağı adı üstünde onluklardan oluşur. Bakın böyleydi değil mi onluklar? Peki yüzler basamağı da adı üstünde yüzlüklerden oluşur. Bakın hatırlayalım yüzlük blok sayılarımızı, blok tabanlarımızı. Şimdi iki yüz otuz altı sayısına gelelim. Burada bizden istenen kaç birlik oldu? iki yüz otuz altı sayısının birler basamağına bakalım. Şurası değil mi? O zaman altı birlikten oluşur. Onlar basamağına bakalım. üç var. Peki üç onluktan oluşuyor. Yüzler basamağına bakalım. iki. O zaman iki tane yüzlükten oluşur. Zaten iki yüz otuz altı diye okunur. Aşağıda verilenlere göre doğal sayıları bulalım. Şimdi burada iki tane sorumuz var. Bu birinci soru, şu da ikinci soru. Burada çözümleme şeklinde vermiş. iki yüzlük, üç onluk, bir birlik. Şimdi basamak çizgilerimizi çizdik. İki tane yüzlük diyor. Yüzlük e, basamağımız, yüzler basamağımız bizim neresi? Şurası değil mi? Burası yüzler basamağı, burası onlar basamağı, burası birler basamağıydı. Yüzler basamağı kaç yüzlük var? İki yüzlük var diyor. Peki onlar basamağında kaç olacak? Onda nasıl buluyoruz? üç onluk dediği için üç onluğumuz var. Birler basamağında ise kaç birlik var? Bir birlik olduğu için buraya da bir yazıyoruz. İkinci sorumuza geçelim. Burada da abaküs, abaküs de verilmiş. Birler çubuğu, onlar çubuğu, yüzler çubuğu. Peki kaç tane birlik var? Abaküsümüze baktığımızda birler basamağına baktık. Kaç birliğimiz var? Hiç yok. O zaman buraya sıfır yapıyoruz. Onlar basamağına bakalım. Kaç boncuk var? üç boncuk var. O zaman üç tane onluk var. Yüzler basamağına bakalım. Kaç tane yüzlük var? bir, iki tane yüzlük var. Sayımızı okuyalım. iki yüz, iki yüz otuz.